Tamam. Orta Doğu'ya Bakış'tan tekrar merhabalar, iyi akşamlar. Kısa bir reklam arasının ardından Türkiye'nin, bölgenin, Irak'ın ve dünyanın gündemiyle karşınızdayız. İlk bölümde Sayın Bakanımız Sayın Halil Şıvgın bize biraz hem tarihsel perspektif hem e, Türk dünyasının o tarihsel arka planı ile ilgili çok kıymetli bilgiler verdi. Hem de rahmetli Turgut Özal ve onun etrafındaki o e, ilişkilerle ilgili, o sürecin nasıl yönetildiğiyle ilgili, Türkmen meselesiyle ilgili nasıl bir vizyonun ortaya konulduğunu bize anlattılar. Hakikaten çok ilginçti. Ben de çok güzel notlar aldım bir taraftan. Devam edelim derseniz Hicran Bey, bir sorunuz ya da katkınız varsa öyle yapalım isterseniz.
Şimdi merak edilen başka bir konu da var e, o dönemin. Özellikle o konuya gelmeden önce e, bir iki cümle izafe etmek isterim. Şimdi Amerikan Birleşik Devletleri'nin de süper güç olması neye bağlanıyor? Ee, yani silahlarına mı, ekonomisine mi? Gerçi bunlar bir e, faktör olarak önemli bir faktördü. Fakat önemli olan e, şeyine bağlıdır. Yani borçludur. Yetişmiş beynine borçludur. O kadar Amerika'da fazla insan, beyin ve fikir üreten insanlar var. Ondan dolayı Amerika süper gücü oldu. Ve bunda şey neyden geçer? Eğitimden geçer. Şimdi bakıyorsun e, bir olay oluyor. Dünyanın bir ucunda, diyelim Libya'da veya Tunus'ta bir olay oluyor. Amerika olarak o yetişmiş insanlarını gönderiyor. Çünkü oranın e, kültürünü, dilini çok iyi bilen, çok e, doğru öngörüde bulunan yetişmiş insanlar var. Oraya gönderiyor, oradaki değerlendirmesini yapıyor ve o doğruda Amerika adım atıyor. Ve böylece baktığın zaman dünyadaki tüm gelişmeleri kontrol altına alıyor. Bunun da neden geçer? Eğitime geçer. E, şimdi e, rahmetli Özal döneminde de çok önemli önem verdi eğitime. Binlerce insanı gönderdi. Şimdi o zaman ben merak ettim. Yani o siz de Türkmen davasına çok yakınıydınız siyasetçilerimize. O zaman yani birileri tamam Türkmen siyasetçilerinden de gelip de ileride yirmi yıl sonra biz Irak'ta zaten bizim tarihimiz bin iki yüzlük bir yıl tarihe sahibiz. Altı devlet emirlik kurmuşuz. Ama asimile olduk, dışarıda kaldık siyasi denklemden. Önümüzdeki Saddam sonrası bir on beş yirmi yıl sonra o dönem e, siyasi mekanizmasında yer almak için bir yüz kişi Türkmenlardan Amerika'ya, mesela Harvard, Yale veya Columbia Üniversitesi'ne gönderip eğitim alıp döndükten sonra bir siyasi kadro oluşturmak için hiç böyle bir e, öneride geldiler mi size?
Şöyle söyleyeyim ben. Şimdi bizim e, ne kadar katılırsınız onu bilmiyorum ama biz bir analiz yaptık. Yaptığımız analizde Irak'ta Körfez Savaşı olduğu sıradaki eğitim düzeyi en yüksek grup kim diye baktık. Önümüze Türkmenler çıktı.
Kürtler daha çok dağlık bölgelerde yaşıyorlar. Eğitim oranları az. Yetişmiş insan gücü az. Araplar yaygın bir şekilde her yerde varlar. Ama Türkmenler en eğitimli, en çok fazla eğitim görmüş grup Irak yapısı içerisinde Türkmenlerdi. Şimdi biz bu grubu daha da gelişmesi için gerek Türkiye, gerek Avrupa'da, Türkiye'de de çok sayıda Türkmen vardı, gerekse Amerika'da yetiştirilmeleri ve hazırlar zaten. Yetişmiş bir potansiyeller. Bunun bir kalite, iki kalite daha üstüne çıkmasını sağlamak. Mesela Türkiye'de işte Doğramacı Hoca Iraklıydı. YÖK Başkanlığı yaptı. E şimdi Türkiye'de çok sayıda e, Kerküklü, e, işte Irak Türkmeni bilim adamlarımız var. Tıp fakültelerinde dekan olmuşlar, rektör olmuşlar. Mesela Gazi Üniversitesi rektör olmuşlar. İşte biraz önce bahsettim. Ümit Akkoyunlu rektör yardımcısıydı. Kayseri'ye tayin edildi. Başka yerlere gitti. Denizli'ye gitti. Başka daha bir sürü arkadaş. Ben hani bu isimleri tek tek burada saymak durumunda değilim de şu vardı zaten. Hazırdı Irak Türkmenleri eğitim olarak potansiyel. Tabii biz gelecekle ilgili çok değişik başka programları vardı Özal'ın. Orada orada dayanacağınız ana e, kitleniz ve orada tabii farklılık da yapmadan, yani e, Müslüman bir coğrafyada e, birini daha fazla şey yapmadan, zaten oradaki Türkmenler öne geçmişler. Biz Türk, Kürt, Arap ayrımı yapmak istemedik. Ama zaten Türkmen geliyor. Geleni de eğitip daha üst bir eğitimden geçmesinde fayda vardı. E, tabii bu projeler Özal'ın ölümüyle ondan sonra durdu. Yani Özal ölmemiş olsaydı biz Irak'la ilgili çok farklı şeylerden bahsediyoruz. Şimdi bazı şeyleri anlatsam şey gelir, yani hayal gibi gelir. Yani bir kısmı ya bunu da ilk defa duyuyoruz diyebilirler. Onun için de ilk defa duyuyoruz demesinler. Biz günümüz açısından şeye bakalım. Şöyle bir olay yaşadık. Bak çok enteresandır. Savaş bitti. O savaşa biz giremedik. Genelkurmay Başkanımız istifa etti. Yeni bir Genelkurmay Başkanı geldi. Artı ben o sırada Bakanlar Kurulu'ndayım. Bakanlar Kurulu'nda Irak'la ilgili olaya nasıl bakacağımız tartışılıyor. Ve işte yani bu savaşa nasıl iştirak edelim? Edelim mi etmeyelim mi? Yani Birleşmiş Milletler karar almış bakın. Bu sonradaki olaylar gibi değil. Mesela son olayda Birleşmiş Milletler karar alamadı. Amerika'nın Irak'a son yapmış olduğu müdahalede Birleşmiş Milletler kararı yok.
Yok.
Evet.
Halbuki bizim zamanımızda Birleşmiş Milletler karar almış. NATO tam bir kararlılık içerisinde. Biz hala tartışıyoruz. Yani Birleşmiş Milletler'in kararı var. NATO'nun kararı var. Ve siz hem Birleşmiş Milletler'de hem de NATO'dasınız. Buna rağmen biz Irak'a gitmeyelim. Bakın biz girmeyelim. Peki girmezseniz eksiniz ne olur? Girerseniz eksiniz ne olur? Girmezseniz artınız ne olur? Girerseniz artınız ne olur? Bu hesaplar yok. Ama böyle klasik bir şeyle geldi. Neyse. Bakanlar Kurulu'nda biz bu konuyu tartışıyoruz. Bakanlar Kurulu meclise götürmeden Bakanlar Kurulu'nda karar aldı. Gerek yok. Bunu meclise götürmeye de gerek yok. Meclisten bir karar çıkartmaya da gerek yok. Ya savaşa girmeyelim.
Ben müdahale ettim. Karar alındıktan sonra dedim ki bu karar Bakanlar Kurulu'ndan alınacak bir karar değil. Savaşa girip girmeme kararı meclisin işi. Bakanlar Kurulu her halükarda bunu meclise taşımak ve mecliste alınacak karara göre hareket etmek zorunda. Eğer biz bu kararı Bakanlar Kurulu olarak meclise taşımazsak bizim yedi ceddimize söverler. Haklı haksız. Çünkü bizim böyle bir yetkimiz yok. Bu yetki gaspı olur meclisin yetkisini. Ve yeniden müzakere açtırdım. dört beş arkadaşım da katıldı buna. Ondan sonra müzakerenin sonunda bu meclise gitmesine karar verildi. Şimdi düşünün yani. Biz yani Bakanlar Kurulu'nda da o günkü şaşkınlığı düşünün ki Özal maalesef öyle bir kamuoyu oluşturuldu ki yalnız bırakıldı. Yani müthiş bir kamuoyu oluşturuldu. Özal'ı anlamadılar, anlayamadılar. Yani keşke anlayabilselerdi. Keşke böyle bir şeyi fark edebilselerdi. Yoktu. Şimdi savaş oldu. Savaştan sonra ne oldu? Bir gün bizim sınırımıza Saddam işte kendisine ihanet ettikleri gerekçesiyle hem Basra'da hem de kuzeyde bir hareket başlattı. Göç başladı. Bir anda bizim sınıra binlerce insan geldi ve yaklaşık bize yedi yüz elli bin kişi geldi. Yani sonra gidenler gelenler ve her gün o dağlarda on on beş tane çocuk, kadın, yaşlı ölüyor. Dünyadan yardım istiyoruz. Getiren yok. Ben savaştan önce Dünya Sağlık Teşkilatı'na ihbarda bulundum, haber verdim. Dedim ki burada savaş olacak. Bu savaşta da iki milyona yakın insan göç edecek. Göçü de şöyle gördüm. Irak İran'la savaştığı için İran'a gidemezler. Suriye sınırda kapalı, bize gelirler. Ama tahminim rakamda yanılmadım ama İran'a gitmezler zannediyordum. bir milyon iki yüz elli bine yakını İran'a gitti, yedi yüz elli bin de bize geldi. Ve bana Dünya Sağlık Teşkilatı Başkanı, hiç unutmam, Doktor Nakajima cevap verdi. Yazılıdır. Benim yazımda var. Onu yazdı. Biz Dünya Sağlık Teşkilatı olarak bu bölgede bir savaş öngörmüyoruz. Nereden çıkardınız? Savaş oldu. Savaştan sonra göç oldu. Nakajima'yı çağırdım. Gel bakalım buraya dedim. Gel. Çok özür dilerim dedi. Japondu. Çok nazik, kibar bir insandı. Gezdirdim. O dağlarda gezdirdim onu. Gösterdim. Çok şaşırdı, çok üzüldü. Avrupa Bölge Başkanı'nı falan da getirdim. Yardım istiyoruz, yardım yok. Bakın. Ondan sonra bu öyle bir kritik bir süreçte şey geldi. Amerikan Dışişleri Bakanı, Bush'un bakanı Baker geldi.
James Baker, evet.
Ee, ve biz ona, o zamanki Dışişleri Bakanı Kurt Cebahat Temuçin'di. O, ben, Devlet Bakanımız bu şeyden de biraz sorumlu Vehbi Dinçerler'le birlikte Diyarbakır Havaalanı'nda karşıladık. Çukurca'ya gittik. Sınırdaki karakolda, o dağlarda, bölgede şeylerin arasında, göç edenlerin arasında brief verdik.
Orada konuşmak istedim ben. Durumu anlatayım diye sıralama yaptık. Ama iş uzuyor. Baktım ki bana konuşma sırası gelmeyecek. Bush'la da beraber yüzün üzerinde yabancı gazeteci var. Bir uçak dolusu gazeteci peşinden geliyor. Onlara dışarı çıktım. Dedim ki bakın ben Türkiye'nin Sağlık Bakanıyım. Burada yüzlerce, binlerce insan var ve bunların her gün onu, on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu, kırkı ölüyor. Bu ölümlerden ben Türkiye'nin Sağlık Bakanı olarak, Türkiye olarak sorumlu değilim. Kim sorumlu? Bu savaşın çıkmasına Birleşmiş Milletler karar verdi. Birleşmiş Milletler sorumlu. Bu savaşın çıkmasına karar veren Birleşmiş Milletler, uygulayıcısı kim? Amerika'nın önlerinde bütün ülkeler sorumlu. Amerika dahil. Çünkü bu savaşı ben çıkarmadım. Türkiye çıkarmadı. Ve bu dolayısıyla göçü de biz istemedik. Biz yapmadık. O zaman bu göçmenler süratle kendi ülkelerine gitmesi lazım. Kendi ülkelerine bakılması lazım dedim, bitirdim. Ve şey Dışişleri Bakanı Baker toplantıdan çıkınca hemen haber vermişler. Büyükelçi Abramovich'le beraber bir yanıma geldiler. Dediler ki siz bir basın toplantısı yapmışsınız. Evet dedim. E, bizi dediler Birleşmiş Milletleri suçlama. Ben sizi suçlamadım. Durumu anlattım. Suçlu yok burada. Bir ölüm varsa e, bizi suçluyorlar herkes. Bunlar nerede ölüyor? Türkiye'de ölüyor. E, Türkiye'de ölüyor ama ben bunları davet etmedim ki. Yani ben size bakarım demedim ki. Bunlar kendi ülkelerinde yaşıyorlardı. Bir savaşın sonunda buraya geldiler. Savaşı da biz çıkartmadık. Birleşmiş Milletler çıkardı. Amerika'nın da örneğinde yapıldı. Birleşmiş Milletler ve Amerika buna çözüm bulmak zorunda. Ben anladım dedi bak, bakan ama vaktim az. Sizle konuşmak için ben buradan dedi bir başka yere daha gidiyorum. Gidin dedim. Bakan yardımcısını bıraktı Büyükelçiyle beraber. Siz bunu çözün dediler. Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi dediler ki burada mı çözeceğiz? Diyarbakır'da mı Ankara'da mı? Burada olmaz. Diyarbakır'da olmaz. Ankara'ya gelin. Ankara'da konuşalım. Ertesi gün benim bakanlığıma geldiler. Biz orada hattı çizdik. Özetini anlatıyorum. Şöyle bir çizgi. Bu çizgide Süleymaniye aşağıda kalıyordu. Musul buradaydı. Herkes bu, burayı güvenli bölge yapın ki bu göç buradaki buraya göç edenler oraya gitsinler. Ama sonra ne oldu? Bu karar alındı. Bu karar biz Özal'a bildirdik. Amerikalılar da Bush'a bildirdiler. İkisi anlaştılar ve ilan ettiler. Ama sonra uygulamada var olan Musul çıkarıldı. Olmayan da Süleymaniye bu kararı içerisine girdi.
İçine girdi.
Bunu bizim dışişlerimiz, bunu bizim Savunma Bakanlığımız, bunu o zamanki Başbakanlık, o zamanki Cumhurbaşkanlığı Özal çok ısrar etti. Ama Özal'dan sonra değişen tablo Özal'dan sonra oldu bu. Bunun üzerine gitmediler, bak bakmadılar. Yani biz onlar o kadar kişinin göç etmesini, öbür tarafa gitmesini sağladık. Ha, bunun üzerine buradaki şeyden sonra, bu görüşmelerden sonra ne oldu? Onu anlatacağım. Konuşmuşlar. Özal rahmetli Antalya'da zannediyorum bir bayram tatiliydi. Beni aradı. Dedi ki Habur'da hac konaklama tesisleri var. Orayı kamp yap dedi. Acele. Amerikalılar gelecek, ben onlarla görüşeceğim dedi. Kamp hale, orayı da kampa çevirdim. İki günde hem de yemek verilecek tarzda. on binin üzerindeki göçmeni oraya yerleştirdim. Özal geldi. Bir Amerikalı general gelecekti. Beraber işte orada konuşacak. Dedi ki sen de gel dedi. Ben de görüşeceğiz. Sen ben görüşeceğiz dedi. Amerikalı general. Bekledik. General güvenlik nedeniyle gelemedi. Yerine bir şey gönderdiler. Binbaşı gönderdiler zannediyorum. Yüzbaşı mı binbaşı mı? Ben dedim ki ya yüzbaşı binbaşıyla görüşmezsek iyi olmaz. Yani görüşmemiz iyi olmaz dedim. Dedi ki bu adamın dedi rütbesi önemli değil. Amerika'nın temsilcisi bu. Tamam mı? Yani biz dedi kendi devletimizin menfaatine o güvenlik sebebiyle gelemedi. Biz bundan onu gönderdi. Biz durumumuzu anlatırız. Onlar da karşılık cevabı. O sırada hiç unutmuyorum. Kemal Yavuz Paşa ikinci Ordu Komutanı. Beraber gidiyoruz. Biz Özal'la. Arkadan laf attı. Dedi bizi almıyor toplantıya dedi. Kemal Paşa. Özal döndü. Kemal Paşa dedi ben seninle çok konuştum dedi. Görüşlerim belli dedi. Ben seni alıp dedi içeride adamla dedi münakaşa mı yaptırayım dedi. Ben münakaşa istemiyorum. Ben anlaşma yapmaya geldim buraya dedi. Buradaki insanların huzurunu, barışı sağlamaya geldim ben dedi. Sizin görüşünüze göre de ben biliyorum görüşünüzü. elli kere konuştum dedi. Daha ne diyeceksin dedi. Yani onun tekrarından başka bir yer, orijinal bir görüşüm var mı dedi. Baktım olacak gibi değil. Sonra tabii ben biraz yumuşatmaya çalıştım her iki tarafı da. Dengeyi kurmaya çalıştım. Çünkü bir şey olması hoş değil. Böyle olaylar da yaşadık.
Tam bu arifede ben bir şey sorayım. Avrupa istediğinizde şu bu tür hadiseler hep anlatılırken biraz da vulgarize edilen bir şey var, ifade var. Bir koyup üç almak meselesi.
Evet.
Yani nedir bir koyup üç almak meselesi?
Bak bu da Özal'a burada maalesef çok büyük iftira atıldı. Özal'ın lafı değil bu. Onun gerçeğini anlatayım. Abramovich bir gün Ankara'da kokteyl veriyor.
Amerikan Büyükelçisi.
Amerikan Büyükelçisi olarak büyükelçi. Kokteyle e, gelenlerle konuşuyor e, biriyle. Bizim zannediyorum Vehbi Dinçerlerle karşılaşıyor. Vehbi Bey diyor anlamıyorum diyor. Bu siz diyor Türkiye olarak bir koyup üç alacaksınız diyor. Bir koyup üç alacaksınız. Hala niye diyor, diyor Amerika ile tam bir işbirliği olmuyor diyor. Özal'a söylesenize diyor. Türkiye Amerika ile tam bir işbirliği yapamıyoruz diyor. Yani Türkiye'den beklediğimiz tam işbirliği yok ortada. Bunun üzerine daha sonra herhalde gazeteci Güner Civaoğlu geliyor. Soruyor. Büyükelçi ne demişti diye.